Sizce bu görüntüler gerçek mi yoksa yapay zeka mı? Evet, bu görüntülerin hepsi yapay zeka. Şu anda bütün dünyadan önce beni takip edenlerin öğrendiği son dakika gelişmesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazırsanız yeni çıkan bu yapay zeka uygulamasına gelin birlikte göz atalım. Benim de Creative Partnership programda yer aldığım ve dünyaya duyurulmadan önce bütün teknolojileri erkenden kullanabildiğim ve test edebildiğim Higgsfield A I şirketinin SOUL isimli uygulaması bugün bütün dünyaya duyurulacak ve çok az bir süre sonra dünya lansmanı yapılacak. Higgsfield'ın ilk yüksek estetikli fotoğraf modeli SOUL, stil, gerçekçilik ve kültüre önem veren içerik oluşturucular için tasarlanmış ilk görüntü oluşturma modeli firmanın. Düşük gerçekçilik hikaye anlatımını bitireceklerini iddia ediyorlardı ki gerçekten fotoğraflarda o ruhu, o stili görüyoruz bizler de. Diğer yapay zeka araçlarındaki plastik ve parlak görünümü yok eden yerleşik yüzden fazla hazır ayar ve minimum komut istemi var. Böylece çok iyi promptlar yazmadan muhteşem fotoğraflar veya görüntüler oluşturabileceksiniz siz de. Böylece birden fazla hesaba gidip veya yapay zeka aracına gidip para ödemekten de kurtulacaksınız. Higgsfield'ı kullandığınızda içindeki hazır ayarlarla işte bu görmüş olduğunuz fotoğraflar gibi hakikaten çok çok başarılı görüntüler oluşturabileceksiniz siz de. Kamera erişiminiz olmasa bile bu da sorun olmaktan çıkıyor. SOUL basit çekimlerin profesyonel bir kameradan çıkmış gibi görünmesini de sağlayabiliyor. Ve işin en güzel taraflarından biri de şu, ürettiğiniz bu görüntüleri yine Higgsfield'ı kullanarak bakın nasıl videolara çevirebiliyorsunuz.